Amerika Birleşik Devletleri Teksas eyaletine bağlı Uvalde kasabasında bir okula düzenlenen ve 19'u öğrenci 21 kişinin ölümüne yol açan saldırıda polisin müdahale etmekte geciktiği iddia edildi.
Amerika Birleşik Devletleri Teksas eyaletine bağlı Uvalde kasabasında bir okula düzenlenen ve 19'u öğrenci 21 kişinin ölümüne yol açan saldırıya polisin müdahale etmekte geciktiği belirtildi. Soruşturmaya ilişkin Teksas Eyaleti Üniversitesi'ne bağlı Öncü Kolluk Kuvvetleri Hızlı Müdahale Eğitim Merkezi tarafından hazırlanan rapor, Mayıs ayında Uvalde'de 21 kişinin ölümüne neden olan kanlı saldırıda geciken polis müdahalesine ilişkin detayları ortaya koydu. Raporda bir polis memurunun Uvalde'deki Robb İlkokulu'na gitmeden önce silahlı saldırgana ateş etmek için üstlerinden izin istediği ancak bu talebine zamanında geri dönüş alamadığı belirtildi. Müdahale emrine zamanında yanıt verilmemesinin yanı sıra saldırganın okul otoparkında bulunduğu sırada polisler tarafından fark edilmemiş olması da trajedinin önlenememesine yol açan temel etkenler arasında gösterildi. Ayrıca polisler arasında etkin bir komuta zincirinin kurulamadığı, okulun içine giren polislerin hareket kabiliyetini kaybettiği ve tekrardan olaya müdahale etmelerinin bir saatten fazla zaman aldığı kaydedildi. Rapora göre polisin zamanında müdahalesiyle olay sırasında hayatını kaybeden kişilerin bir kısmı tıbbi müdahale sağlanarak kurtarılabilirdi. 24 Mayıs'ta Uvalde kasabasında Robb İlkokulu'na saldırı düzenleyen 18 yaşındaki Salvador Ramos, birbirine bitişik iki sınıfta 19 çocuk ve 2 öğretmeni vurarak öldürmüştü. Saldırıyla ilgili incelemeler sürerken özellikle çocukların aileleri polisi saldırgana zamanında müdahale etmemekle suçlamıştı. Yaklaşık 19 dakika bina çevresine ek güvenlik gücü konuşlanıyor. Saldırganın etkisiz hale getirilmesi 77 dakika sürüyor. Polisin geç müdahalesi Amerika Birleşik Devletleri'nde tartışma konusu olmuştu. Saldırıdan bir süre sonra katliamın izlerini taşıyan ilkokulun yıkılmasına karar verilmişti.